Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bu videoda sizlere G T A Vice City oyununda hile nasıl yapılır bunu göstereceğim ve aynı zamanda hile denemesi yapacağız. Elimde kabarık bir liste var. Bu listeyi de videonun altındaki açıklamalar kısmında paylaşacağım sizlerle. Oradan bakabilirsiniz isteyen arkadaşlar. İnternetten herhangi bulduğunuz e, hile kodları da işe yarayabilir ama her sitede aynı kodlar yok. Bendeki kodları soran oluyor bazen. Abi sendeki kodları söyler misin diye. O yüzden açıklamalar kısmına yazıyorum arkadaşlar. Bu arada bunların hepsini denemeyeceğim. Neden? Eğer hepsini denemeye kalkarsam video çok uzun olacak arkadaşlar. O yüzden içinden eleyeceğim. Yani merak ettiklerimi burada deneyeceğim. Bu arada gruplar halinde yani silah, polis, zırh, işte e, oyuncu kategorilendirmişler, araçlar gibi böyle ayrı ayrı hile kodları var. Hepsini elimden geldiğince denemeye çalışacağım. Yani en güzellerini, en farklılarını. Hileyi nasıl yapıyoruz? Bunu da hemen söyleyeyim. Herhangi bir pencere açmıyorsunuz arkadaşlar. Yani G T A beşteki gibi E S C tuşunun altındaki tuşa basarak böyle pencere açıp o pencerenin içine kod falan yazmıyorsunuz. Böyle bir durum yok. Aynı G T A San Andreas'taki gibi direkt klavyeye yazıyorsunuz. Fakat hile kodları büyük harfle olduğu için sizin de klavyenizi büyük harf konumuna getirmeniz lazım. Bunun için klavyeden Caps Lock tuşuna bir kere basıyorsunuz arkadaşlar. Büyük harf olarak yazmanız gerekiyor. Tek yapmanız gereken bu. Oyunu açtıktan sonra normal bu şekildeyken e, bir kere basalım. Evet, hatta arka tarafı da gördüm Caps Lock tuşuna basınca bir kere. Şu an büyük harfim açık benim. Direkt hileyi yazmaya başlıyorum. Silah paketi bir demiş. Ondan başlayacağım arkadaşlar. Silahlarım var benim bu arada. Hemen göstereyim bakın sağ üstte. Birinci paketi girelim bakalım hangi silahlar gelecek. Evet arkadaşlar, sol üstte silah hilesi diye yazdı zaten. Hile aktif olduğunda böyle bir ibare geliyor. Silahlarım da değişmiş. Hemen gösteriyorum bakın sağ tarafta. Evet, Molotov kokteyli falan gelmiş. Farklı silahlar var. Dediğim gibi herhangi bir pencere falan yok. Direkt klavyeye yazıyorsunuz arkadaşlar. Hile kodunu bulundurun. Yani oyunu açtığınızda yanınızda hile kodunu yazarak hilelere girebilirsiniz. Evet, aşağı doğru inelim bakalım. Silah paketi iki demiş, üç demiş. Bunları denemeyeceğim. Sağlık paketi demiş. Onu bir deneyelim. Evet, sağlık paketi dedim ama benim zaten yüzde yüzdü. O yüzden bir değişiklik olmadı arkadaşlar. Çelik yelek var. Onu deneyelim. Çelik yeleğim çünkü yüzde kırk sekiz. Evet, şu anda yüzde yüz oldu. Çelik yelek hilesini girince. Polisten kurtulma var. Ee, evet, kadınlar sizi takip eder demiş. Bunu deneyebiliriz ama biraz dışarı çıkmamız lazım. Burada çünkü kimse yok. Şuna binelim. Ve şehir merkezine doğru gidelim. Evet, hileye girdim arkadaşlar. Hepsinin peşime takılması lazım. Bakalım takılacaklar mı?
Vallahi kimsenin takip ettiği yok, bilmiyorum ama şöyle yapalım. Karşı tarafa geçelim. Evet, herkes kendi halinde gördüğünüz gibi. Belki zamanla olacak arkadaşlar bazı hileler. Hani, e, yer değiştirdiğim zaman filan olabilir. Neyse biz devam edelim hile girmeye. Şişmanlama demiş. Bunu merak ettim, deneyeceğim. Evet arkadaşlar, birazcık şişmanlığa dikkat ettiyseniz acaba her girdiğimizde biraz daha mı şişmanlıyor yoksa hile kapanıyor mu? Bir daha deneyelim bakalım. Evet, e, G T A San Andreas'ta çok daha fazla şişko oluyorsunuz. Bunda öyle olmadı. Devam edelim. Bir de zayıflama hilesi var arkadaşlar. Onu deneyelim bakalım, tam tersi onda ne olacak? Evet, bunda da zayıflamış oldu arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz, e, biraz çöp gibi oldu. Bu hile çok başarılı değil bence. Yani, e, sonuçta bu bir resim bizim gördüğümüz, e, Tommy. Onu biraz işte böyle genişletiyor, biraz şey yapıyor. Tam bir şişkolaşma değil aslında ama, e, evet bakın geldi. Gördünüz mü? Bakalım takip ediyor mu? Bak takip ediyor. Evet. Demek ki hile işe yarıyor ama biraz beklemek lazım. Hani hileye girdiniz hemen beni kimse takip etmiyor demeyin. E D'de bu mu takip ediyor ya? Başka yok mu şurada? Bak bunlar niye takip etmiyor? Sen niye takip etmiyorsun? Neyse. Şimdi ayrımcılık yapmayalım. Aha bu da geldi. Eyvah eyvah, işimiz var. Neyse. Sonuçta bir şey yapmıyorlar arkadaşlar. Devam edelim. Tipinizi değiştirir demiş. Bir girelim bakalım. Ne olacak tipimiz? Evet, e, bayağı bir değişti. Görebiliyor muyuz? Şöyle yapalım. Bu kim oldu ya? Ben hiç böyle bir karakter bilmiyorum. Herhalde oyunda bir karakter. Böyle biraz evsiz gibi bir şey ya. Bakın arkadaşlar. Saçı var, sakalı var. Biraz da esmer bir arkadaş. Böyle bir şey oldu. Tommy gitti, yerine bu geldi. Tabii farklı tiplerde var arkadaşlar. Mesela Diaz'a benzeyebiliyorsunuz. Ee, ya da işte Lance'a benzeyebiliyorsunuz. Ken Rosenberg'e benzeyebiliyorsunuz. Bunlardan birini girelim bakalım. Diaz'ı bir girelim. Evet arkadaşlar, tipimiz gördüğünüz gibi Diaz oldu. Diaz tipiyle de oyunda oynayabiliyorsunuz. Bu şekilde.
Competition for too many.
Evet, bayağı şişko göbekli bir şey oldu arkadaşlar. Tommy gitti, yerine bu geldi. Burada bir sürü tip var arkadaşlar. Lance'la oynayabiliyorsunuz. Ee, Hillary King demiş. Yani bayağı bir var. Bunların hepsini açıklamalar kısmına koyacağım. Teker teker deneyebilirsiniz. Sonny Forelli tipiyle oynayabiliyorsunuz. Şu Diaz'ın tipinden kurtulalım ya. Sonny Forelli'ye girelim bakalım bir.
Evet arkadaşlar, tipimiz Sony oldu ama ayaklar kaldırıma gömülü. Neden bilmiyorum. Şöyle bir yürüyelim bakalım. Evet, burada biraz daha iyi. Şöyle göstermeye çalışayım. Sony Forelli normalde biliyorsunuz ki oyuna veda etmişti ama burada kendisini görebiliyor. Onunla oynayabiliyoruz. Kendi tipimize dönerek hile yapmaya devam edelim. Eğer ki hile yaptıktan sonra, yani bu hileler kalıcı olsun istemiyorsanız oyununuzu kaydetmeyin arkadaşlar. Oyunu kaydetmeden çıkış yapın ya da oyunu yeniden başlatın. Yaptığınız bütün hileler gitmiş olur. Evet, bu da az evvel benzediğim adam. Hani dedim mi kime benziyorum ben diye. İşte bakın bu. Yani kıyafeti falan da aynı. Ya da arkadaşlar aynı hileyi tekrar girdiğinizde o hile pasif oluyor diye biliyorum. Ama en garantisi hile yapıp oynayın. Fakat oyunu kaydetmeden çıkın. En iyisi böyle arkadaşlar. Oyunu hileli olarak kaydetmeyin. Hata da verebiliyor çünkü. Şimdi araçlar kategorisine geldim arkadaşlar. Ee, en üstteki hileye gireceğim. Bakalım nasıl bir araba gelecek. Yarış arabası bir demiş. Bu arada hileler de bayağı uzun. Evet, araba hemen sağ tarafımıza geldi. Gördüğünüz gibi klasik bir araba. Ama üzeri işte baskılı, yazılı. Hemen binelim. Yarış arabası gibi süslemişler. Yani bir yarış arabası yapmışlar arabayı. Üzerinde de yirmi yedi yazıyor. Bunun gibi birçok araba var arkadaşlar. Şöyle bakayım bir listeye. Bir tane e, turbo demiş. Bunu merak ettim, bir bakalım. Demek ki spor bir araba yok. Hepsi bu şekilde arkadaşlar. Diğer hileye girdiğimde de böyle bir araba. Bu da yine klasik bir araba ama işte yarış arabası gibi yapmışlar. Bu arada hileyi arabanın içinde girdim. Oldu gördüğünüz gibi. Yani arabadan inmenize gerek yok. Panzer yazdığımızda bize bir tane işte panzer veriyor. Bununla tabii ki ateş edebiliyorsunuz. Mouse'un sol tuşuna bastığınızda bu şekilde ateş ediyor. Arabanın öbürü de kaybolmuş ha. Ama tabii ki de e, namluyu çeviremiyorsunuz. Buradan bakalım, başka yarış arabaları falan çok var ama hepsini denemek istemiyorum. Böyle bir çöp kamyonu verdi bize.
Bakalım başka ne arabası var? Golf arabası var. Limuzin. Evet, tüm araçlar pembe olur demiş. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Buradaki araçlar olmadı arkadaşlar. Ama trafikteki araçlar olmuştur diye düşünüyorum. İşte bazen de hileyi görebilmeniz için biraz böyle yer değiştirmeniz, gezinmeniz lazım. Hemen önünüzdeki araçlarda sonuç vermeyebilir. Şu an mesela birçok araç pembe olmuştur ama işte yeni göreceğiniz araçlar mesela bunun gibi bakın. Bu pembe olmuş. Ama önünüzdeki araç hali hazırda pembe olmuyor demek ki. Tam pembe de değil aslında bu ya. Ama yani yakın, uzak değil. Bundan sonra gördüğümüz her araç pembe olacak. Bir de tüm araçları patlat diye bir hile var. Hazır önümüzde araç varken bir deneyelim bakalım. Evet, hileyi yazdığım gibi arkadaşlar ne kadar araç varsa hepsi patlıyor ama bu sizin bulunduğunuz çevredeki araçları kapsar. Yani yakınınızdaki araçların hepsi patlar. Daha iyi araç kontrolü demiş. Trafik lambaları yeşil olur. Bunu yapabiliriz mesela. Evet, trafik lambalarını yeşil yaptım ama bunun için bir trafik lambası bulmak lazım. Burada trafik lambası var arkadaşlar, gördüğünüz gibi sürekli yeşil yanıyor. Aracınız suda gider demiş. Bunu denemek istiyorum ya. Bu arada bu hileleri ben ilk defa deniyorum arkadaşlar. Yani hiç denemedim. Çok eskiden işte hani sağlık hilesi falan filan giriyorduk ama bu kadar hile hiç girmedim, denemedim. Hemen suya doğru gidelim bakalım. Şurada var mesela. Önce bir hileyi girelim. Değil mi? Sonrasında da gazlayıp gidelim. Evet, hilemiz şu anda aktif. Burada duvar var ya, atlayabilecek miyiz? Vay, çok güzelmiş ya. Tekerlekler yan döndü. Bakın bu G T A beşte bile yok arkadaşlar. Yani böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Hani normal araba yine inecek suyun üstüne ve suyun üstünde gidecek. Böyle bir şey bekliyordum. Ama gördüğünüz gibi tekerlekler yan döndü ve dönmeye de devam ediyor yani. Sabit durmuyorlar. Bu bile gerçeğe uygun olmuş. Karaya çıktığımızda bakalım nasıl bir durum oluşacak.
Evet. Hemen dönüyor arkadaşlar. Şöyle yandan bakalım. Bakın arka taraf suya girdiği için sadece arka tekerlek dönüyor. Ön tekerlek dönmedi. Bakın. Gerçekten güzel olmuş. Hakikaten bu hileleri ben de denemedim arkadaşlar. İlk defa deniyorum. Dediğim gibi yani zamanında birkaç hile biliyorduk ama bu kadar hile yoktu açıkçası. Ya da vardı da benim haberim yoktu. Öyle de olabilir. Araçların sadece tekerleği görünür. Ee, araba kayboluyor demek ki. Bu G T A beşte falan da vardı. Spor arabaların tekerlekleri büyür demiş. Kadınlar aracınıza biner gibi hileler var. Evet, ee, şu görünmez arabayı yapabiliriz ya. Evet arkadaşlar. Dingil bile yok yani. Hakikaten sadece tekerlek görünüyor. Kaydırdığımız zaman da bu şekilde oluyor. Bu şekilde suya girsek bakalım ne olacak? Merak ettim şimdi. Hani sade tekerlekler var ya, hem görünmez hem şey. Buradan atlayalım. Çok iyi ya gerçekten. Suyun üstünde gidiyoruz resmen yani. Kadınlar aracınıza biner demiş. Bunu da deniyorum arkadaşlar hemen. Evet, hileye girdik. Bakalım kim gelecek, kim binecek. Aha. Kadın dedi, adam bindi ya. Çok enteresan. Başka bir arabaya binelim. Belki bu var diye şimdi kimse gelmiyor da olabilir. Sen otur orada, sen kal. Şu daha güzelmiş ya. Şunun sarısı daha iyi. Bakalım binecekler mi? Mesela şunu deneme yapalım. Evet, gelen giden yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, bu hile başarılı olmadı arkadaşlar. Şeyi denemek istiyorum ya. Ee, spor arabaların tekerlekleri büyür gibi bir hile vardı. Nerede? Araçlarda. Onu bir deneyelim. Şu an altımızdaki spor bir araba. Evet, biraz daha büyük oldu arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Bayağı büyük oldu ya. Binelim. Giderken bir değişiklik var mı?
Evet, gayet iyi ya. Yani kötü değil en azından. Biraz da böyle dışarı doğru e, eğimli fark ettiyseniz. Yani bindikten sonra öyle oluyor. Bakın şu an bir şey yok. Aha. Hemen sataşın hemen. Ne oldu? Niye kaçıyorsunuz ya? Hava ve zaman kategorisine geldim arkadaşlar. Burada oyunu yavaşlatabiliyorsunuz ya da hızlandırabiliyorsunuz. Bir de e, havayı kafanıza göre değiştirebiliyorsunuz. Mesela fırtınalı bir hava yapalım öncesinde. Sonra günlük güneşlik yapalım. Aradaki farka bir bakmış oluruz. Tabi sisli var, bulutlu var, parçalı bulutlu var. Bunlardan istediğiniz bir tanesini seçebiliyorsunuz. Evet, bu fırtınalı bir hava arkadaşlar. Birazdan yağmur herhalde yağmaya başlar diye düşünüyorum. Aynen. Hava bozdu. Şimşekler çakıyor gördüğünüz gibi. Bir de güneşli hava hilesini girelim. Bu da güneşli hava. Her yer günlük güneşlik gördüğünüz gibi. Bu şekilde daha iyi tabii ki de. Saati hızlandırır demiş. Bu da oyunun saatiyle alakalı arkadaşlar. Bakın sağ üstte bir saatimiz var. on beş kırk dokuz, on beş elli diye devam ediyor. Bu daha hızlı e, gidecek. Yani daha az zaman bekleyerek daha çok zaman geçmesini sağlayacaksınız. Kendi saatinize göre. Oyunu hızlandırır demiş. Şunu bir deneyelim ya. Evet, biz hariç herkes hızlandı. Bakın yürüyen adamlar daha hızlı yürümeye başladı. Arabalar daha hızlı gidiyor. Acaba bir kez daha girsek daha mı hızlanacak? Yoksa hile pasif mi olacak? Deneyelim. Evet, hala hızlı gitmeye devam ediyorlar. Biz de hızlandık ya. Bizi de etkiliyormuş. Evet. Ben sandım ki biz yavaş gideceğiz, onlar hızlı gidecek. Hani ben hayatı hızlı yaşarım diyorlar ya, işte bu. Bakın her şey hızlı hızlı. Sanki böyle forward düğmesine basmışsınız gibi. Değil mi? Tabii bunda sağa sola çarpmanız çok daha fazla. Neden? Siz hızlısınız, herkes hızlı. Her şey çabuk gelişiyor. Bazı hileler şöyle oluyor. Mesela bir kere giriyorsunuz, işte birinci seviyede hızlanıyor. Bir daha girdiğinizde ikinci seviye, üçüncü seviye, işte en sonunda kapanıyor. Onun için birkaç kez girdim peş peşe. Evet, yine girdim. Ama hala hızlı gördüğünüz gibi. Demek ki bu hileyi kapatamıyoruz. Bundan kurtulamıyoruz. Bir kez daha deneyeceğim.
Yani ne yapmamız gerekiyor? Oyunu yeniden başlatmak lazım böyle durumlarda. Tabii ki oyunu kaydetmediyseniz. Oyunu yeniden başlattım ve eskiye dönmüş olduk arkadaşlar. Bütün yaptığım hilelerin hepsi gitmiş oldu. Böylelikle kurtulmuş oldum. Ama bunu yaptıktan sonra şimdi görüyorum ki altta yazıyor oyunu yavaşlatır. Yani aynı hileye girdiğinizde tekrar kapanmıyor ama e, zıttı bir hile var. Onu girerseniz oyun yavaşlayacaktır. Yani eski haline dönecektir. E, bunu yapmadık. Yapalım şimdi mesela. Oyunu yavaşlatma hilesine girelim. Evet, şu an oyunu yavaşlattım arkadaşlar. Bakın. W'ye basıyorum. Bu şekilde gidiyor. Arabalar da yavaş. Her şey yavaş. Yani ben hızlandırma hilesinden sonra bir kere bunu girseydim normale dönecekti aslında. İşte G T A beşte bu şekilde değil. O yüzden açıkçası aklım biraz ona gitti. Bu da öyledir diye düşündüm ama öyle değilmiş. Yani hızlandırmak için bir şifre var. On speed yazıyor. İşte yavaşlatmak için de başka bir şifre var, hile var. Onu giriyorsunuz. Artık orada hızlı yavaş ayarlayacaksınız. Mesela şimdi normale dönmesi için hızlandırabiliriz. Bakın her şey normale döndü. Şu an hızlı değil. Niye? Çünkü bir kere yavaşlattık. Onun üzerine bir kere hızlandırma hilesi girince normal döndü. Ama bunu bir daha girersem bu sefer hızlanacaktır. Bakın şu an hızlandı. Diğerini bir daha girelim. Şimdi normal döndü arkadaşlar. Bir de çeşitli diye bir kategori var. Burada da birkaç tane hile var arkadaşlar. İnsanlar birbirini sopalamaya başlar demiş. Bir yazalım bunu. Evet, hilemiz aktif oldu. Bakalım herkes birbirini sopalamaya başlayacak mı? Ama biraz uzaklaşmak lazım her zamanki gibi. Evet, bakın arkadaşlar bu kadın diğerine vuruyor mesela. Şurada da var. Hem de ellerinde çantayla poşetle vuruyorlar ya. Yani ondan da vazgeçmiyor. İnelim. İncelemeyi yerinde yapalım. Bayağı buradan dövüş izleyebilirsiniz yani. Çıkan paraları da toplayabilirsiniz bakın. Bu da bir avantaj oldu. Evet, sıra geldi bu adama. O ona vuruyor, o ona vuruyor. Herkes birbirine vuruyor. Hakikaten burada dediği gibi insanlar birbirini sopalamaya başlamış. İnsanlar sizden nefret eder demiş. Bunu nasıl anlayacağız bilmiyorum. Bir hilemizi girelim. Evet, bakalım bizden kim nefret edecek?
Anladım. Nefret bu herhalde. Yani yanına gidince sizden kaçıyorlar. Öyle mi? Şurada duralım bakalım. Evet, görünce kaçmaya başladı. Öbek halinde duran çetelerin üzerinde deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım onlar da benden nefret edecek mi yoksa sataşacaklar mı? Bunlarda da arkadaş ellerinde silah var ya, herkes birbirine ateş ediyor. Çok enteresan. Sopayla kovalar diyordu aslında. Yo, bana da ateş ediyorlar ya. Demek ki nefret işte, e, bazı yerde işe yaramıyor demek ki. İnsanların silahı olur diye çok uzun bir şifre var, hile var. Bunu gireceğim şimdi. Evet, bakalım herkeste silah oldu mu? Bütün şehri birbirine katacağız ya. Oo evet. Bakın herkeste silah var. Vay, bana ateş ediyor hem de. Gebertecek eline geçirse yani. Evet, şu an, e, bizim için çok tehlikeli oldu. Yani kendi kendimize şehri tehlikeli hale getirmiş olduk. Herkes birbirine saldırıyor. Herkeste silah var vesaire. Bu hileleri kullanarak oyunu böyle işte değişik hale getirebilirsiniz. Mesela herkeste silah olunca size ateş ediyorlar. Herkesten kaçmaya çalışırsınız vesaire vesaire. Bakın bunda da golf sopası falan var ya. Yani silah deyince bir tek ateşli silah gelmesin aklınıza. Ama tabii genelde ateşli silah var arkadaşlar. Karşılıklı ateş ediyorlar ya. Çok enteresan. Son kez şöyle bir listeye bakıyorum arkadaşlar. Gözümden kaçan bir şey var mı diye. Hepsini denemedim zaten biliyorsunuz ama yine de bir bakayım. Uçan arabaları bir deneyebilirim ya. Evet arkadaşlar, son hile olarak da uçan arabaları bir deneyeceğim. Sonrasında videonun sonuna geleceğiz. Evet, şuraya gelelim. Açımızı da ayarlayalım. Evet, şu anda hilemiz aktif. W tuşuna basıyorum. Bakalım araba uçacak mı? Evet arkadaşlar, araba uçmaya başladı gördüğünüz gibi. Yukarı aşağı ise numlock tuşlarından hareket ettirebiliyorsunuz. Şu an çakıldık ama tekrar deneyelim. Numlock tuşlarından dokuz altı yukarı aşağı doğru yönlendiriyor arkadaşlar. Ama havalandıktan sonra gitmiyor. Normalde G T A beşte gidiyor. Burada gitmiyor. Neden? Çünkü hızını tekerleklerden alıyor.
Tekerlekler de yerden kesildiği için daha fazla devam edemiyor ve tekrar aşağı düşüyor. Benim anladığım bu şu an. Normalde G T A beşte uçmaya başladıktan sonra da W'ye basmaya devam ederseniz, gaza basarsanız ne oluyor? İleri doğru gidiyorsunuz. Ama burada böyle bir durum yok. Bu arabanın da lastikleri patladı gördüğünüz gibi. Hemen yeni bir araba alalım. Evet arkadaşlar, tekrar deniyorum. Ama dediğim gibi araba yerden kesilince artık yavaşlıyor. Demek ki bu oyunda da böyle. Anlayacağınız sürekli uçamıyorsunuz arkadaşlar. Arada bir yere konup hızlanmanız lazım. Hız aldıktan sonra dokuz ve altı tuşlarıyla yukarı aşağı arabayı böyle hareket ettirerek uçuş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, G T A Vice City oyunundaki hileleri elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Dediğim gibi bu kodları videonun altındaki açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. İsteyenler oradan bakabilir. Her ne kadar G T A San Andreas kadar çok hile olmasa da yine de oyun içerisinde eğlenebileceğiniz kadar hile var arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.